Merhaba arkadaşlar. Bugün tansiyonu yerine nasıl takacağız? Şimdi onu göstereceğiz. Bakın, yarısı burada, yarısı makine içinde kalmış. Öncelikle hemen şurada vidası var. Vidayı açıyoruz. Gevşettik vidamızı. Daha sonra bir pense veya karga burnu yardımıyla buraya sıkışan malzemeyi çıkardık. Bunu montajını önceki videomda göstermiştim. Burada size tekrar göstereyim. Bu şekilde iki parçayı birbirine geçiriyoruz. Hafif döndürdükten sonra şuradan yayın sağlamlığını kontrol ediyoruz. Yani yay bu şekilde atması gerekiyor. Sonra şurada küçük bir vidası var, bakın. Şu vidayı küçük bir tornavida yardımıyla sıktık. Ve bu artık oynamıyor yerinden. Bu şekilde arkasındaki çubuğu unutmadan yerine takıyoruz. Şöyle, şöyle tıklatarak içeriye doğru gönderdik. Peki bunun ayarı nasıl olacak? Bakın şu arkada mandal vardır. Ayağa kaldırma mandalı. Bu mandalı kaldırdığımız zaman burasının açılması gerekiyor. Fazla gitmemiş. Biraz daha vuruyoruz. Biraz daha vurduk. Şimdi bakalım. Bakın açıyorum. Bakın tansiyonu açtı. Ayağa kalktığı zaman bu şekilde buradaki mandalla buradaki tansiyonun açılması gerekiyor. Ama hemen değil de birazcık geçtikten sonra açılması gerekiyor ki pasa yapmasın. Bunu ayarladıktan sonra vidasını sıkıyoruz.